Merhabalar sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için yine çok güzel model çıkardım. Umarım sizler de beğenirsiniz. İplerimizle başlayalım. Yazmamla birebir aynı olan Altın Başak 294 50 301. Bunun numarası yok. O yüzden veremeyeceğim. İstediğiniz bir rengi de kullanabilirsiniz. İplerimin hepsi Altın Başak. 21 numara tığ kullanıyorum. Altı battısını 3 zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstereyim. Şu şekilde böyle kibar. Hem yapımı da çok kolay hanımlar. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Videomun hemen sağ alt köşesinde abone ol yazısına basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini açarsanız paylaşmış olduğum videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Hemen modelimizin yapılışına da geçelim. Hemen şurayı bir düzeltelim. İlmeğimizi yaptıktan sonra tığımızı bir kez doluyoruz. Herhangi bir tığ battısının içinden girip önce bir, sonra 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir trabzan tepesinden kapattım. Bir zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısından girdim. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir kapattım. Bir zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısından girip önce bir, sonra 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir kapattım. Hemen şuradaki ara mesafesinde hanımlar 2, 4, 6 tane ben bıraktım. Siz istediğiniz kadar ayarlayabilirsiniz. 2, 4, 6, 7, 8, 9'uncuyu da trabzanımı oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Modelimin tersini çeviriyorum. Bir kiprik boş bırakıp ikinciden kapattım. Buraya 1, 2, 3 zincir çektim ve dönüş yapıyorum. Tığımı bir kez doladım. Yapmış olduğum yuvanın içinden girdim. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. Bir doladım, yuvadan girdim. 1, 2, 2 çıktım. Bir doladım, yuvadan girdim. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. Yine aynı işlemi yapıyoruz. 2, 4 oldu. 5 tane trabzan yapıyorum. 5 tane trabzanı yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığımı bir kez doladım. Aynı yerden girdim. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir. Tığımı bir kez doladım. Yine aynı yerden. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir. Tığımı bir kez doladım. Yine aynı yerden girdim. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. Bu şekilde 1, 2, 3 tane yuva yapmış oluyoruz. Ve buraya da tekrar 5 tane trabzana tamamlıyorum. 3, 4, 5. 5 tane trabzanımı oluşturdum. Şimdi buraya 3 zincir çekiyorum ve aynı yuvadan tekrar kapatıyorum. Bir zincir, tığımı bir kez doladım. Yine sıradaki tığ battısından girdim. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir, trabzan tepesinden kapattım. Araya bir zincir, bir doladım. Yine sıradaki tığ battısından 3 defa da trabzanımı oluşturdum. 1, 2, 3, 4 zincir kapattım. Bir zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısından trabzanımı oluşturdum. 4 zincir yine tepesinden kapattım.
2, 4, 6 tane kalmış oldu. Toplamda 8 tane yapıp 9.'yu da trabzanı oluşturduktan sonra buradaki yuvayı yapıyoruz hanımlar. Birinci sıramız bu şekilde. Hemen şöyle birinci sıramızı bu şekilde yapıyoruz. Şimdi üst kısmına geçelim. Yapılışı oldukça kolay, çok çıtı pıtı bir model oldu. Düz ve desenli yazmalarınıza da çok güzel yakışır. Şimdi pembeyle devam edelim. İlmeğimi yaptım. Tığımı bir kez doluyorum. Burada ilk yaptığım yuvanın içinden girdim. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir, trabzan tepesinden kapattım. Bir doladım. Yine aynı yerden girdim. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir, trabzan tepesinden kapattım. Tığımı bir kez doluyorum. Yine aynı yerden girdim. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir, trabzan tepesinden kapattım. Her yuvanın içine 3 tane trabzan yapıyorum. Yine bir kez doladım. İkinci yuvaya geçiş yaptım. Buraya da aynı şekilde 3 tane trabzan yapacağım. Bir doladım. Yuvadan girdim. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir, trabzan tepesinden kapattım. Bir doladım. 3 defa da trabzanımı oluşturdum. Tepesine 4 zincir çekip kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir, trabzan tepesinden kapattım. Bir doladım. Yine aynı yerden girdim.
Buraya da 3 tane trabzanımı yapıp bitiriyorum. 4 zincir, trabzan tepesinden kapattım. Bir zincir çektim. İpimi burada kesiyorum. Hemen temizleyelim. Gördüğünüz gibi böyle çok şeker, yapımı da bir o kadar kolay. Gerçekten çok zevkli ilerliyor hanımlar. Hiç sıkılmadan yapabileceğiniz, çabucak da biten bir model. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.